Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve kefa ve selamun ala ibadihillezine istafa ve ba'd. Değerli kardeşlerim, bu hafta sizlere Musa aleyhisselam ile zamanında hayvanların dilini öğrenmek isteyen bir adamın kıssasını anlatacağım bugün. Musa aleyhisselama adamın birisi kendi ümmetinden, "Ey Musa, Allahü Teala'ya dua et de şu hayvanların dilini bir anlayayım" dedi. Musa aleyhisselam da, "Git işine adam, o sana hayır getirmez, senin için şer olur. Allah'ın sana vermediği bir şeyi isteme. Sen ne yapacaksın hayvanların dilini anlayıp da? İnsanların dilini anla yeter. Yok ey Musa, sen dua et Yüce Allah'a, ben hayvanların dilini anlayayım. Hayvanların dilini anlarsam daha iyi bir insan olurum, daha salih bir kul olurum, daha güzel ibadetime Allah'ıma sarılırım" dedi. Musa aleyhisselam ne kadar bu adama bak, bu hayvanların dilini anlaman sana fayda getirmez, zarar getirir dediyse de adamı ikna edemedi. İlla da ben hayvanların dilini anlamak istiyorum ısrar etti. Musa aleyhisselam da o halde bütün hayvanların değil de sana köpekle horozun dilini anlaman için Yüce Allah'a dua edeyim dedi ve dua etti. Ya Rabbi, bu adama köpekle horozun dilini anlamayı nasip ede ve Musa aleyhisselam gitti. Adam da çok sevindi. Musa aleyhisselam kendisi için böyle dua edince sevindi. Neden? Çünkü peygamberin duası kabul olur. Ertesi günü oldu. Nasıl olsa Musa aleyhisselam dua etti bana, hayvanların dilini anlayacağım diyerek dışarı çıktı. Ve sabah kahvaltıdan sonra hizmetçinin sofra bezini bahçeye sallaması üzerine bir parça ekmek yere düştü. Ve hemen horoz gelip o ekmeği kaptı. Horoz ekmeği alınca arkasından köpek de koşa koşa geldi. Fakat köpek yetişemedi ve kızdı horoza köpek. Bu sefer adam bunların dilini anladığı için bakıyor ki ne konuşuyorlar, onları dinliyor. Köpek dedi ki horoza, ey horoz dedi, o kırıntı benim hakkım, o benim rızkım.
Çünkü sen bir buğday tanesiyle doyarsın, bir mısır tanesiyle doyarsın ama ben doymam. Ben de ekmekle doyarım. O benim hakkımdı, benim rızkımdı. Niye benim rızkımı aldın? Diye çıkıştı köpek horoza. Horoz da dedi ki, ben kaptım önce, ilk önce ben aldım. Dolayısıyla veremem. Fakat dedi ki horoz köpeğe, sen üzülme, yarın ev sahibimizin, affedersiniz, merkebi ölecek, sen bir güzel o zaman karnını doyurursun dedi horoz köpeğe.
Evet.
Köpek de tabii sevindi. Peki dedi, artık ne yapalım? Ertesi günü bu adamın, ev sahibinin eşeğinin öleceğini haber alan, anlayan, hayvanların dilini anlayan bu adam eyvah dedi. Demek benim yarın merkebim ölecek, öyle mi? Ne yapayım? Bu zarardan kurtulayım, götürüp pazarda satayım. Merkebini kaptığı gibi, aldığı gibi götürüp pazarda sattı ve evine geldi. Ve biraz sonra, vakit geçtikten sonra o sattığı adam geldi buna. Ya dedi ki senin merkebin bir şeysi var mıydı, hasta mıydı? Yok dedi. E, öldü. Ne yapayım öldüyse? Ben sana sattım da sağlamdı dedi. E, o da tabii alan adam da bir hak talep edemeden geri gitti. Ve merkebinin zararından kurtuldu bu adam. Sevindi. Bak ben Musa'ya demiştim. Ey Musa, bana hayvanların dilini öğret. İyi bir şey bak, ne güzel zarardan kurtulduk dedi. Sabahleyin bu hayvanların konuşmalarının gerçek olduğunu anlayınca erkenden gitti yine. Sabahleyin aynı olay tekrar edildi. Hizmetçi sofra bezini salladı, bir ekmek parçası düştü. Yine köpek aldı. Ve şey horoz aldı. Köpek horoza yine aynı şeyleri söyledi. Ey horoz, o benim hakkımda, niye aldın? O da ben önce aldım. Ee, senin e, hakkın değil bu dedi. Köpek dedi ki horoza, hadi oradan düzenbaz. Hani bir de eşek ölecekti, karnımı doyuracaktım. Ne oldu? Horoz dedi ki, e, köpek, ev sahibimizin merkebi öldü. Ama o ne yaptıysa başka yerde öldü. Burada ölmedi. Ama sen üzülme, yarın da ev sahibimizin atı ölecek. O zaman karnını bir güzel doyurursun dedi. Ve adam bu haberi de alınca köpekten hemen atı yularını çözdüğü gibi pazara götürdü ve atını da sattı. Geldi geç saatlerde sattığı, atını sattığı adam gelip kapıyı çaldı. Beyefendi dedi, işte senin bu atın hasta mıydı? Yok, hasta değildi. E öldü. Ne yapayım öldüyse, ben sana sattım da sağlamdı dedi. Ve adam bir hak talep edemeden üzüntüyle geri gitti. Bu da sevindi. Atın zararından kurtulduk diye.
Ertesi günü aynı olay bahçede yine gerçekleşti. Bu sefer köpek horoza, seni gidi düzenbaz dedi. Ne kadar yalancı bir horozsun sen. Ne kadar yalan söylüyorsun. Hani ev sahibimizin atı ölecekti, ölmedi. Horoz dedi ki, ey köpek kardeş, bizim ev sahibinin atı öldü ama onun atı başka yerde öldü. Sen üzülme, yarın da ev sahibimizin kölesi ölecek. Kölesi ölünce evde bol ikramlar, yemekler pişirilip dağıtılacak, bize de kalacak dedi. Biz de karnımızı doyururuz. Peki dedi horoz, köpek. Ve bu ev sahibinin de öleceği, şey, kölenin de öleceğini öğrenen ev sahibi hemen kölesini de götürüp sattı. Ve köle o gece öldü. Ve alan adam bir hak talep edemeden aynı şekilde bu adam ise kölesini de satıp zararından kurtulduğu için çok sevindi. Ne güzelmiş, ne iyiymiş dedi bu hayvanların dilini öğrenmek. Bak kaç tane zarardan kurtuldum. Türlü türlü hilelerle, bahanelerle, sebeplerle kendisi kârda ama başkasını hep zarar ettiriyor. Bunu hiç görmüyor. Fakat kendisini hep düşündüğü için ben zararda kâr ediyorum, başkası zarar etmiş hiç umurumda değil. Böyle bir hava içerisinde yaşıyor adam, ev sahibi. Ve ertesi günü yine başka bir haber almak için ev sahibi çıktı bahçeye. Ee, o olay tekrar edildi ve bu sefer köpek dedi ki horoza, ey horoz, çok yalancının birisin sen, bundan sonra sana daha inanmam. Eşek dedin ölecek, ölmedi. At dedin ölecek dedin, ölmedi. Köle dedin ölecek, ölmedi. Horoz dedi ki bunların hepsi öldü ama ev sahibi bunların zararından kurtulmak için onlar başka yerde öldüler. İnanmam sana dedi köpek horoza. Dedi ki inan dedi. Biz hiç yalan söylemeyiz. Bizi Yüce Allah doğruluk üzerine yaratmıştır. Bizi Yüce Allah kapkaranlık bir gecede e, bir leğenin altına saklasalar, etrafımız kapalı bir kuyuda bile kalsak sabah imsak vaktinin olduğunu biz biliriz ve öteriz dedi horoz. Bizde yalan olmaz. Ve dedi ki bu sefer horoz köpeğe, ey köpek kardeş dedi, sen üzülme, sana daha iyi bir haberim var. İnanmam sana dedi. İnan inan dedi. Nedir? Yarın bizim ev sahibi ölecek. Sen o zaman işte karnını bir güzel doyuracaksın. Bu haberi alınca ev sahibi yıkıldı.
Öyle ya, eşeği sattı kurtuldu, atı sattı kurtuldu, köleyi sattı kurtuldu. Kendisinin öleceğini haberini alınca ne yapacak? Eyvah dedi. Ve horoz devam etti. Dedi ki, ey köpek, o ev sahibimizin başına gelen musibeti eğer eşek ölseydi önleyecekti. Ama eşeği satınca o gelecek musibet ata sirayet etti. Atı da satınca atın başına gelecek musibet köleye sirayet etti. Ev sahibi köleyi de satınca ev sahibine o gelen musibet sirayet etti dedi. Yani kişinin malına gelen musibet, bela veya kötülük veya zarar aslında ev sahibinin canını kurtarmak içindir. Fakat ev sahibi kendisini düşündüğü için, başkalarını düşünmediği için o döndü dolaştı canının e, gitmesine sebep oldu bu olay dedi. Bu olayı haberi alınca bu sefer ev sahibi koştu Musa Aleyhisselam'a. Ey Musa, ben ettim sen etme, ne olursun Yüce Allah'a dua ede beni bağışlasın. Ben yanlış yaptım. Hayvanların dilini anlamakla yanlış senden bir istekte bulundum. Şimdi ben ölecekmişim. Olayı anlattı Musa Aleyhisselam'a. Musa Aleyhisselam da dedi ki buna, ey komşum dedi, bir defa ok yaydan çıktı. Daha onun durması mümkün değil. Eğer horozun dedikleri bir bir çıktıysa bu da çıkacak ve sen öleceksin dedi. Başka çaresi yok. Ancak sana şöyle bir yardımım dokunur, Yüce Allah'a dua edeyim de son nefesinde iman ile göçesin dedi ve gerçekten de adam da öldü.
Evet.
Bu olay işte Musa Aleyhisselam ile irtibatlı olarak böyle kıssa olarak anlatılır. Şimdi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifinde buyurur ya, bir sadaka bin belayı def eder. İnsanın malına gelen belalar da insanın canına gelen belayı def eder. O yüzden söylemiştir Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, bir sadaka bin belayı def eder diye veya bir belayı def eder diye.
Hmm.
Mal insanın canının yongasıdır ancak mala gelen musibet muhakkak ki insanın canına gelen musibeti önler. İşte zarar ettim, işte şu zarara girdim. Hiç üzülme, canına gelecekti, malına geldi. Sorun değil.
Evet.
Sorun değil. Yeter ki e, cana Allah sağlık versin, o mal yerine gelir.
Mal yerine geliyor.
Evet. Şimdi <clears throat> Yüce Allah bu meselenin özünü, bu kıssanın özünü Tevbe suresinin yetmiş beş ve yetmiş altıncı ayetlerinde anlatır. Orada buyurur ki Allah'ımız, bu olayı da, bu kıssayı da göz önünde bulundurursanız bu ayetleri iyi anlarsınız. Bismillahirrahmanirrahim. Ve minhum men ahadallaha lein atana min fadlihi lenesaddakanne ve lenekunenne mines salihin.
Ne demişti o? Ey Musa, hayvanların dilini öğrenirsem ben iyi bir adam olacağım. Salihlerden olacağım. Bu da öyle diyor bak ayetinde. Ya Rabbi bana fazlından verirse sadaka vereceğim ve iyilerden olacağım. O da ey Musa hayvanların dilini bana öğretirsen iyi bir insan olacağım. Allah'a daha çok yapışacağım. Hayır hasenat yapacağım. Bu hayvanlardan dilini öğrenmemin neticesinde dinimi güzel yaşayacağım demişti o adam da Musa Aleyhisselam'a. Aynı şey bak. Yüce Allah böyle diyor işte. Allah'tan ister adam, Ya Rabbi bana şu kadar nimet ver, şunu ver, bunu ver. Bunu verirsen eğer ben iyi bir kul olacağım. Senden rızanı kazanmak için uğraşacağım ve sadaka vereceğim. Senin bana verdiğinden ben de dağıtacağım dediler. Peki ne oldu? فَلَمَّا آتَاهُمْ, ne zaman ki Allah da ona verdi istediğini. Dua etti ve istekte bulundu kul. Allah da ona فَلَمَّا آتَاهُمْ min fazlihi, fazlından verdi. Evet. Bahilu, bu sefer cimrilik etti. Min fazl فَلَمَّا آتَاهُمْ min fazlihi bahilu bihi, ona Allahu Teala'ya karşı cimrilik etti. Hani ne demişti? Ver, ben de vereceğim, sadaka vereceğim. Ama bahilu, o da cimrilik etti. Allah'tan alınca, canım ben bunu kazanmak için ne kadar uğraştım, didindim, terledim. Böyle kolay kolay ben bu malı elde etmedim. Cimrilik etti, bahilu bihi. Ona karşı ve tevellev ve ve tevellev ve hum mu'ridun, hemen Allah'tan, Allah'a vermiş olduğu sözünü bozarak yüz çevirdi. Allah'a vermiş olduğu sözünü unutarak Allah'tan yüz çevirdi. Sırtını döndü. Ee, Allah ona verince cimrilik ederek o sözünü unuttu. Oysa ki ne demişti? Allah'ım e, bana eğer verirsen sana söz veriyorum, vaadim olsun. Ve minhum men ahedallâhe. Allah'a söz vermişti, ahit etmişti. Ve minhum men ahedallâhe leyin atena min fadli lenesaddakanne ve lenekunenne mine's-salihin. Bana verirsen sana söz veriyorum Allah'ım. Sözüm olsun. Bunu Yüce Allah Kur'an'da bildirmiş, yani kulun böyle dediğini. Biz de nitekim bazen böyle diyoruz. Allah'ım verirsen ben de şöyle yapacağım. Söz vermiş ama ne zaman ki Allah da ona fazlından vermiş, verince de hemen cimrilik ederek sözünü bozmuş ve sırt çevirmiş. Çeşitli bahaneler ortaya sürerek o sözünde durmamış. Şimdi o kıssadaki olayın ile bu ayeti kerimeyi irtibatlandırdığımız zaman ne kadar doğru.
O da ne demişti Musa Aleyhisselam'a? Ey Musa, öğrenirsem hayvanların dilini Rabbime daha iyi kul olacağım. Daha çok dilime sarılacağım. Daha güzel işler yapacağım. İyi bir insan olacağım. Yani onu ben iyi yönde kullanacağım. Oysa ki Allah da ona o dili öğretince, verince hemen kendisinden başka bir şey düşünmedi. Kendisinin zarar, karını düşündü. Başkası zarar etmiş. Onlar hüsrana uğramışlar. Burayı hiç umursamadı. Hani iyi kul olacaktı? Ya Allah'ımız bizleri ve bütün insanları kendi nefsini değil, herkesi düşünenlerden, kendi çıkarını değil, herkesin çıkarını düşünenlerden, kendi menfaatini değil, herkesin menfaatini düşünenlerden eylesin. Başımıza gelecek musibetleri, belaları inşallah canımızla değil de malımızla ödeyenlerden eylesin. Bu olayda olduğu gibi Allah'ımız bizleri salihlerden ve verenlerden eylesin. Cimrilerden ve sözünü bozanlardan eylemesin. Rabbim cümlelerden razı olsun. El Fatiha.